Merhaba dostlarım, ben Neo. Bundan yaklaşık iki üç ay önce motorumu satmak için kuzenimle İzmir'e gitmiştim. Daha önce çok fazla İzmir'e gitmediğimden de merak ettiğim yerler vardı. Kuzene dedim ki lan geri zekalı birazcık erken gidelim, hem gezeriz hem de görmek istediğimiz yerlerde fotoğraf falan çekeriz. Bu sebepten dolayı da buluşma saatinden üç saat önce falan İzmir'e gittik. En merak ettiğim yerlerden biri de Alsancak'taki o meşhur böyle boyu boyuna sahil. Hani hep böyle fotoğraf falan paylaşıyorlar ya. Gençler oturuyorlar, sohbet ediyorlar, kimse kimseye karışmıyor. Masmavi denizi, yemyeşil ağaçlar. Bank olmadan böyle oturulacak temizlikte bitkiler böyle mis gibi görünüyor. Tabii biz gittiğimizde pandemiden dolayı her yer kapalıydı, hem de sokakta çok fazla insan yoktu. Çok tatlış ama bazen kolumu bacağımı ısırmak isteyen köpekler vardı. Birkaç tanesiyle kanka bile oldum. Şu an oraya gitsem oranın kralı benim yani, hani ayık olun. İzmir'de bu saatten sonra gazapizm değil Neo sokaktır diyeceğim ama <laughs> Anıl abi beni gördüğü yerde dövmesin diye demiyorum. Neyse canlar, çıktık yola, İzmir'e doğru gidiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, inanılmaz bir trafik sorunu var. Herkes birbirinin önüne sinyal vermeden kırıyor. Yollar ciddi manada kötü. Özellikle Kuşadası'ndan giderkenki virajlar resmen intihar virajı. Bildiğin daire çiziyorsun lan arabayla. Ben İzmir insanını çok tanımıyorum ama otobüs şoförlerinde <laughs> sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Benim gittiğim güne mi denk geldiler artık bilmiyorum. Şoförler inanılmaz şekilde sinirli. Hep böyle birileriyle <laughs> kavga eden otobüs şoförleri gördüm. Otobüs şoförü camı açıyor, dışarıdaki adama bir şey söylüyor, adam bağırıyor, böyle yine aynı şekilde <laughs> önüne kırıyorlar. Belki sadece Konak ve Alsancak tarafında öyledir artık, bilemeyeceğim. Bir diğer fark ettiğim şey Konak tarafındaydı. İnanılmaz keskin bir koku var. Bak yemin ediyorum size kokudan burun deliklerim büyüdü. Bana hep derlerdi zaten İzmir'in garip bir Konak tarafında bir çöp kokusu var işte gidince anlarsın diye de hiç daha önce bu kadar içine girmediğim için bilmiyordum. Dostlarım yine söylüyorum, bakın burun delikleriniz büyüyor. Ben hayatımda bu kadar keskin bir koku görmedim. Hissetmedim daha doğrusu. Boyoz aldık seyyarcı bir abimizden, gelmişken işte İzmir boyozu yiyelim dedik. Ellerine sağlık abimin, çok güzel yapmış. <laughs> Dört tane yedim. Yarı fiyat aldı böyle, İzmir'e ilk geldiğimizi öğrenince ne kadar ısrar etsek de paranın yarısını aldı. Artık jest falan yapmak istedi herhalde. Çok teşekkür ediyorum. Sonra gözlerimin kırmızı olduğunu görüp şey dedi, hani gözlerin kızarmış dedi. Ben de işte abi burnumdan <laughs> nefes alamıyorum ondan dedim, hani ne alaka, espri yaptım aslında o anda. Burası şu an en güzel koktuğu zamanlar, sen bir de yaz ayında gel dedi. Güneşle birlikte nasıl bir koku yayıldığına inanamazmışım yani, hani öyle söylüyor. Bak bunu İzmir şöyledir böyledir diye vesaire diye eleştirmiyorum. Ben zaten İzmir'e hep böyle özenen, hep bir merak eden olmuşumdur. Bunları söylememin sebebi ciddi manada çözülmesi gereken bir sorun bu. Yazık günah ya oradaki insanlara. Oksijen falan çekmiyorlar yani, yok öyle bir şey. Çöp kokusu çekiyorlar. Hani affedersiniz bunu söylemem gerekiyor ama sanki lağımdan yayılan bir koku varmış gibi.
Yıllar önce de böyle bir sohbet muhabbet olmuştu sosyal medyada, böyle İzmirli birkaç arkadaş hemen böyle atar yapmış. Ne demek lan İzmir'e laf atıyorlar. Kimse İzmir'e laf atmıyor anasını satayım. Seni düşündükleri için zaten söylüyorlar. Kardeşim sen alışmışsın o kokuya. İnsanın kendi dışkı kokusunu almaması gibi bir şey bu. Alışmışsın ve burnundaki epifiz bezleri kokuya tepki vermiyor. O kokunun keskinliğini gel de dışarıdan birine sor bakalım kokuyor mu kokmuyor mu? Senin burnun yok olmuş lan. Neyse bununla alakalı ayrıca konuşuruz. Daha sonra kuzenimin de bir arkadaşını aldık. İzmir'de yaşıyormuş o da, İzmir'i vesaire bildiği için bizi gezdirecekti. Alsancak'a götürecekti. Alsancak'ta arabayı park ettik dostlarım. Daha sonra maskelerimizi takıp sağ... maskelerinizi takın bu arada, maskesiz gezmeyin. <laughs> Nasıl sosyal mesaj ama. <laughs> Neyse sahil boyunca böyle yürümeye başladık. Ulan bir hayal kırıklığına uğradım. Bir hayal kırıklığına uğradım, inanamazsınız. Belediyenin yerinde olsam kameralardan kim bu hale getirmişse orayı bakar sınır dışı ettirirdim. Dostlarım bak ben hayatımda samimi söylüyorum. İstanbul'da büyümüş ve İstanbul'un denizinin de o kadar temiz olmadığını söyleyecek biri olarak, hani İstanbul'un denizine biz pis diyorduk İstanbul'da yaşarken, bu kadar pis bir deniz görmedim. Denizin içinde sadece ben yoktum. Lan denizin üzerinde yüzen lahmacun vardı. iki metre ileride ayran kutusu falan yüzüyor. Lahmacunun yarısını yemişler, <laughs> soğansızdı sanırım. Gerisini de herhalde ya balıklara vermişler ya da yüzsün hani onunki de candır diye bırakmışlar. Yani bunları yapanlar insan olmadığı gibi insanı da insanlıktan çıkarırlar. Oğlum niye yaptınız lan böyle bir şey? Bir, bir mantıklı bir şey söyler misin? Neden ya? Neden yaptın? Ne yapayım, illa Efe Aydal'a mı bağlayayım? Hani neden yaptınız? Yapmamanız için
Götümüzü mü açalım? Biz de hani şey yapayım. Bazen kadınlar şey yapıyor ya, göğüslerini açıyor falan. Biz de mi açalım göğsümüzü? Biz açsak ses getirmez ki ama. Daha çok götürür.
Ya bu sokak pislikleri konusunda acilen Singapur'a özenmemiz lazım. Bak bakalım o zaman yere çöp atabiliyor musun? Deli gibi cezaları var, deli gibi. Hapis cezasından vatandaşlığını almaya kadar. Kardeşim bu sokaklar senin babanın sokağı değil. Kendi evinde ne bok yiyorsan ye. O deniz senin değil, hepimizin. Ortak kullanım alanı diye bir şey duydun mu bu, bunu yapan arkadaş? Duymamışsındır belki, ben söyleyeyim. Ortak kullanım alanı diye bir şey var ve oraları kirletemezsin ya. Böyle bir hakkın yok lan. Ya bunu yaparak hani nasıl bir keyif alıyorsunuz oranın iğrenç görünmesinden ben anlamıyorum ya. Her tarafı çöp yapmışlar. Bütün deniz çöp anasını satayım. Yemek atmışlar, çöp atmış, kola kutusu atmışlar, cips atmışlar. Her şeyde bir ben yoktum demin söylediğim gibi. Yapmayın ya, gözünüzü seveyim yapmayın. Bundan nasıl bir keyif alıyorsunuz, nasıl bir fantazi var kafanızda bilmiyorum ama yapmayın. Dostlarım benim söyleyeceklerim bu kadar. İçimi dökesim geldi açıkçası bu konuda. Sizce bu konularda devlet veya insanlar neler yapabilirler? Yorumlarınızı bekliyorum. Belki bir yetkili videoyu izleyip yorumları okur da ciddi manada sorun olan bu problemleri çözer. Kendinize çokça iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.